Herkese iyi akşamlar. Bir arkadaşımızın başına gelen olayı anlatacağız. Bu olaydan lütfen Amerikan Başbakanı, özellikle Türkiye Başbakanı, Belçika Kralı yardım etsin.
Ben araya sabah sonra sikerim.
Bu çocuk gerçekten çok meşgul durumda. Çocuğun adı Süleyman, lakabı Serseri, bazıları
Soyadı
Sarılan Sülo diye biliniyor. Bazıları Kastamonu Süleyman diye biliyorlar.
Şarkı sesini.
Şart olsun Sülo da var tabi.
babasının adı Şart olsun.
Babasından dolayı, çünkü babası devamlı şart olsun dediği için o yüzden henüz çok geçmeden konuya girelim.
<laughs> Çocuk Özdemir Pasat şirketinde çalışıyor.
Çocuk Özdemir Pasta şirketinde çalışıyor.
Jöe yapıyor.
Jüve yapıyor.
Arada bir kendi yapıyor. Arada bir kendine yapıyor.
Evet, bazen kendi kendine
Arada bir kendine yaptırıyor.
Evet.
yapıyor, bazen de şey yapıyor. Her neyse, bu çocuğun artık çok tehlikeli olmaya başladı. Onun için Belçika Kralı'nı, özellikle Belçika Kralı, bak özellikle Belçika Kralı'na buradan gönderiyorum haberi. Video çünkü izleyecekler için, onun için yani. Her neyse, bu çocuğun küçükken topu inşaata kaçmış. Süleyman arkadaşımız eskiden çok delikanlı bir çocukmuş. Takım elbise giyer, elinde tespihle gezermiş. Sonra bunlar 7 arkadaş top oynarken topu inşaata kaçınca aralarında en delikanlı Süleyman olduğu için arkadaşları bunu her zamanki gibi kazı vermiş ve inşaata göndermiş. Gülmeyin oğlum, bizim de başımıza gelebilirdi. Allah'a şükür delikanlı adamlar. Her neyse arkadaşlar, Süleyman'ın topu bahçeye, inşaatın bodrumuna kaçmış, pardon inşaata kaçmış ve inşaatta Süleyman gitmiş arkadaşların gazıyla.
İnşaattan Bodrum'a geç.
Orada inşaatta sapık bir inşaatçı varmış. Orada ameleymiş. Mardinliymiş o plus. Adı da Şehmuz'muş. Ondan sonra bunun elinden tutmuş. Demiş ki ben sana gel topu vereyim, topu Bodrum'da, topu Bodrum'a kaçtı demiş. Ve Bodrum'a Süleyman'ı almış götürmüş. Orada Süleyman üstünden 9 kişi geçmiş.
<laughs>
Ve topu patlamış Süleyman'ın. O anda
Salak vurur direkt.
<laughs> o plus
<laughs>
<laughs> burnunu direksiyona vurdu. Arkadaşlar hadi 9 kişi geçiyorsunuz, neden prezervatif kullanmıyorsunuz? Hadi 9 kişi geçti, çocuğun kafasına niye bir şey geçirmiyorsunuz? Lan niye, nasıl mide var sizde? Her neyse arkadaşlar, bu çocuk artık alışkanlık oldu. Her zaman götten vermeye başlıyor. Yani devletimizden bak gerçekten çok kaliteli ibni oldu yani. Türklüğe yakışmıyor bir kere. Biz Türk'üz.
O plus Avrupa'nın başkenti Belçika'da yapıyor bu ibneyi.
Evet, düşünebiliyor musunuz? Avrupa'nın başkentiyiz biz ya. Süleyman'cığım, buradan sana sesleniyoruz ve buradan devletimize sesleniyoruz.
Türklerin şanını kirletme.
Artık yani top olmayan erkekler istiyoruz. Özellikle Süleyman senin artık değişmeni ve delikanlı bir insan olmanı istiyoruz.
Süleyman Kastamonu, seni tekrar erkekliğe davet ediyoruz.
Evet, sen erkekleri davet ediyoruz. Süleyman Kastamonu.
Ama biraz zor.
Pardon, bir de bunun patronu var.
4 sene bile, 4 sene bile kalır.
Murat da Abdurrahman.
Oy.
Abdurrahman ağzına veriyor, Murat da götünden sikiyor. <laughs> Özellikle bak yapmayın. Lütfen rica ediyoruz arkadaşlar.
Özellikle Abdurrahman
Hem para veriyorsunuz hem iş veriyorsunuz çocuğa, hem niye sikiyorsunuz? Ayıp.
Ayıp.
Özellikle Abdurrahman her şantiyede ağzına veriyormuş.
Özellikle. Özellikle yaptıramayın. Böyle bir şey olamaz yani. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Madem sikiyorsunuz çocuğun parasını fazla verin. Ayıp denen bir şey var. Çocuk kredi çekemiyor, bir şey yapamıyor. Devletimize buradan sesleniyoruz. Abdurrahman'dan ve Süleyman'dan, Murat'tan şikayetçiyiz. Görüşmek üzere. Kusura bakmayın, rahatsız ettik.